Biz biraz da komplocuyuz. Komplo teorileri diyorlar ama tabii bu bölgede depremden başka bir şey konuşmayacağız ama bu bölgede göz olanların da böyle komplo teorilerine de bazen dikkate almak lazım. Burada büyük bir enerji birikiminin olduğu zaten biliniyordu. Acaba bu harp sistemiyle bu tetikletildi mi?
Yeniden Refah Partisi heyeti Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret etti. Depremin yıl dönümü nedeniyle yapılan ziyarette karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kocaeli Milletvekili Mehmet Aşıla, Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Şükrü Yılmaz, Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Dış İlişkiler Başkan Yardımcısı Suat Bozkurt ve İl Başkanı Sedat Yıldız, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ziyaret sırasında ülkemizin deprem kuşağında yer aldığını belirterek depremin her zaman öncelikli gündem maddesi olması gerektiğini söyledi. Türkiye'nin depreme hazır olmadığını dile getiren Başkan Ay, bir an önce tüm siyasi partilerin el ele verip seferberlik ilan etmesi gerektiğini ifade etti.
Çok acı günler yaşadık. Hatırlamak bile istemiyoruz. Ama ne yazık ki gün boyunca bunu sürekli tekrar ettim ve özellikle tekrar tekrar söylemek istiyorum. Türkiye depreme hazır değildi. 6 Şubat 2023'te. Aradan tam 2 yıl geçti. Ne yazık ki Türkiye'miz hala depreme hazır değil. Ve hepimiz her an ölümle burun burunayız. Ben 6 Şubat depreminde en çok konuşulması gereken konunun artık partiler üstü bir konu olarak tüm siyasi partilerin el ele verip Türkiye'mizi tüm afetlere hazır hale getirilmesi için lütfen seferberlik ilan edin diyorum.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kocaeli Milletvekili Mehmet Aşıla, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nde olmaktan büyük mutluluk duyduğunu belirterek başladığı konuşmasına depremin ikinci yıl dönümü nedeniyle Gaziantep'e geldik ifadelerini kullanarak sözlerine şöyle devam etti.
17 Ağustos depremi tam 24 yıl oldu. Geçen seneydi. 24 yıl oldu. Peki ne yaptık? Hala Kocaeli'nde yarı hasarlı ve hasarlı binalarda oturuluyor. Bugün belki hiçbir yerde görmediğimiz tarihin en büyük depremlerinden birini 11 ilimizde burada yaşadık. Peki burada ne yapıyoruz şimdi? Burada şunu diyebilmeliydik dedim ben. Kardeşim, Cenab-ı Allah böyle büyük bir afet verdi. Biz burada Kocaeli modeli uygulayacağız.
Diyebilmeliydi. Yani orada Kocaeli'de, Sakarya'da, Gölcük'te, efendim Kaynaşlı'da orada bir an evvel bu işler çözüme kavuşturulup ve orada bir model ortaya konup bundan sonra göğsümüzü gere gere Japonya'da 40-50 katlı binalarda yatağın başında ifadeler var. Rahat uyuyun, burada 7.6 depreme de olsa burada size hiçbir şey olmayacak diye yatağın üstüne not yapıştırmışlar. Keşke biz de o hale gelebilseydik. Ama maalesef hala ders aldığımız yok. Hem şehirleşme açısından zaten hazır değiliz. Hem yapılan yapıların hem kontrolü hem malzemesi hem yer seçimi açısından hala aklımızı başımıza almıyoruz. Hala malzemeden çalıyoruz. Hala işte Afşin, ben depremden hemen sonra Malatya koordinatörüydüm ama partimizin Afşin'i, Elbistan'ı ziyaret ettim. Sonra yine İslahiye ve Nurdağ'a da gelmiştik, Türkoğlu, onları ziyaret ettik. Afşin'de şöyle bir şey söyledi belediye başkanı. Belediye başkanım biz gece ki depremde hiç bizde problem yoktu. Biz kazmayı küreye aldık, Maraş'a yardıma gittik. Ama öğlenki depremde Afşin toprağın altına girdi dedi. Ama orada ilginç bir şey söyledi. Afşin daha evvel de dedi bunları yaşamış. Yani 2-3 kez toprağın altına gömülmüş. O zaman niye aynı yere Afşin'i kurduk biz ya? Yani bundan niye ders almıyoruz? Allah böyle bir acıyı bir daha göstermesin diyorum. Tabii biz biraz da komplocuyuz. Komplo teorileri diyorlar ama tabii bu bölgede depremden başka bir şey konuşmayacağız ama bu bölgede göz olanların da böyle komplo teorilerine de bazen dikkate almak lazım. Burada büyük bir enerji birikiminin olduğu zaten biliniyordu. Acaba bu harp sistemiyle bu tetikletildi mi? Yani bu şüpheleri de aslında konuşmak lazım. İşte şimdi Santorini Adası mı? Santorini değil mi? O piyasada, o işte o adada işte Mama'ya ya ulaşıldı, bilmem sismik gemiler geldi falan diye şimdi sürekli yaygara koparıyorlar. Büyük bir depremden bahsediliyor. Şimdi bu teknolojide hem yapay zeka ile hem işte harp sistemini kullanarak istedikleri şekilde oluşumlara şey yapabiliyorlar, imkan verebiliyorlar. İnşallah aynı şeyi şimdi Ege'de yaşamayız. Böyle büyük bir depremde. Tabii burada ilk 3 gün bayağı zafiyetler yaşandı. İşte devlet gelmedi falan dendi ama orada şu sıkıntı da vardı. Birbirimize yardım edecek bütün iller yerle bir olmuştu. O da büyük sıkıntıydı. Bazen işte Maraş'ta oluyor deprem. Hemen Adıyaman koşuyor, yanına Malatya koşuyor, Antep koşuyor, Osmaniye koşuyordu. Ama şimdi hepsi yıkılınca ulaşımda da zorluklar çekildi. Öyle de bir sıkıntı oldu. Artık bunlar geride kaldı. Bundan sonra bunlardan ders almamız lazım. Yer seçimine dikkat etmemiz lazım. Malzemelerin kontrol edilmesi lazım.
Yani depreme dayanıklı. En azından 7, 8, 9 şiddetinde dört taraftan depreme gelecek şekilde statik hesabı yapılması lazım inşaatların. Bunların da denetlenmesi lazım. Tabii bu hep el birliğiyle olacak. Burada eleştirmekle falan olmaz. Herkes elini taşın altına koyacak, bu problemleri çözecek. Bu bölgenin bir an evvel yeniden imar edilmesi lazım. Allah bir daha bize böyle bir acıyı yaşatmasın.